Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Konuşma hızı, toplumumuzun önde gelen konuşma problemlerinden bir tanesi. Hızımızı bir türlü ayarlayamıyoruz. Hayat çok hızlı akıp gidiyor, özellikle de belli yaşın altındaki insanlar için ve elbette bu konuşmamıza da yansıyor. Ama unutmayın, hızlı konuşan insanları kimse sonuna kadar dinlemek için mücadele etmez. Kimsenin böyle bir şey yapma gibi bir durumu yoktur. İstemez, uğraşmaz, sıkılır, yorulur ve sadece idare eder. Kendinizi idare ettirmeyin, dinletin. Bununla ilgili bir yazı seslendireceğim size. Spikerlik ve Türkçenin Kullanımı isimli kitaptan P D F'i T R T'nin arşivinde var. Onu videonun altında paylaşacağım. Oradan benimle birlikte takip edebilirsiniz. Yatay çizgiler var. Zaten konuşma hızı diye bölüm başlığındaki ikinci çalışma, birinci çalışma da var kanalımızda. Sadece o yatay çizgilerde durup nefes alacağız ve bir çizgide az, ikide orta, üçte uzun süre duracağız. Parçanın adı Bir de Baktım Yoksun. Yekta Kopan'a ait bir parça. Garip bir rengi vardı arka bahçenin. Sarıyla gri'nin daha önce hiç görmediğim bir karışımı. Bütün bitkiler gri'nin tonlarıyla oyun oynarken gökyüzü sanki doğal hali buymuş gibi kirli bir sarıya boyanmıştı. Adımımı attığım ilk anda ürkütücü gelen bu tabloya gözüm alışmıştı kısa sürede. Galiba gözüm babamın mavi gözleriyle beyaz gömleğinden başka hiçbir şey görmüyordu. Durumun tuhaflığını sorgulamayacaktım artık. Hem ne vardı bunda? Daha geçen hafta çevirisini yaptığım kitabın bir sayfasında kaybolduğumu gördüğün rüyanın da gerçek olduğunu düşünmemiş miydim? Konu değiştirmeye alışık insanlara özgü bir öksürükle boğazını temizledi. Demek buraya kadar kedi aramaya geldin, dedi. Heyecanla doğruldum. Garip bir şekilde olmuştu ama sonunda olmuştu işte. Zaten olması gereken de buydu. Babamın doğaüstü güçleri vardı artık. Her şeyi görebiliyor musun artık? Sadece olanları mı görüyorsun yoksa olacakları da görebiliyor musun? Oğlum sen hiç akıllanmayacak mısın? Manyak manyak laflar etme. Bahçeye girerken ne diyordun sen? Pisi pisi diye deve mi arıyordun? Sen adamı hakikaten çileden çıkarırsın. Bir de cahil cahil konuşuyorsun. Olanımı görüyorsun, olacağımı ne demek yahu? İstersen milli piyango sonuçlarını da vereyim kısa yoldan.
Burada dediğim gibi benim duraklamama dikkat ederek, bununla birlikte tabii ki boğumlanma, kelime telaffuzları, nefes alışverişlerimi de gözlemleyerek dinlerseniz, izlerseniz birkaç kere ve kendiniz de sesli okuyup ses kayıtlarıyla çalışırsanız konuşma hızınızı engelleyecek, sizi normal konuşma hızına getirecek, yani ortalama bir dakikada yüz yirmi kelime kadar bir konuşma hızı olması lazım. Düzeye ulaşmanız mümkün. Sizler için anlatmamı, okumamı istediğiniz herhangi bir yazı, parça, konu ne varsa bunu lütfen videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.